Merhaba arkadaşlar, Müşo'nun mutfağında şu anda sizlerle birlikte fırın sütlacı yapacağız. Ama fırın sütlaçını ben yapmayacağım. Gelinimin ablası Almanya'dan geldi ve gerçekten de yediğimde çok beğendiğim bir sütlaçtı. Şimdi sütlacı Nesrin'e yaptıracağım. Ee, bir ölçüden aslında yapıyormuş ama biz kalabalığız. İki ölçü vereceğiz. Siz isterseniz bir ölçü de yapabilirsiniz. iki kilo sütümüz var. iki bardak şekerimiz, iki çay bardağı pirincimiz, iki kaşık mısır nişastası ya da buğday nişastası kullanabilirsiniz. iki tane de vanilya atacak Nesrin ama isterseniz de bir de yapabilirsiniz bunu. Şimdi pirinçlerimizi yıkayarak başlayalım. Evet, iki çay kaşığı pirincimizi, iki çay bardağı pardon pirincimizi yıkadık. Şimdi onu tencereye boşaltıyoruz. Şimdi artık Nesrin ne yapacaksa anlatsın.
Evet, iki çay bardağı pirincimizi yıkayıp tencereye boşalttıktan sonra üzerine iki bardak suyu ekliyoruz.
Haşlayacağız galiba.
Evet ve bunu ocağa koyup pirinçler yumuşayana, suyunu çekene kadar haşlıyoruz.
Evet, onlar burada galiba haşlanacak. Pirinçler yumuşayacak.
Aynen.
Ondan sonra sütünü mü ilave edeceğiz?
Ondan sonra evet iki litre,
Yani bu mutfağın sahibi bugün sensin.
ondan haşlandıktan sonra iki litre sütümüzü ilave ederiz. Evet, suyumuz kaynamaya başladı. Ben suyu az olduğu için daha sonra bir bardak su daha eklerim. Yani toplamda üç bardak suda iki çay bardağı pirincimizi haşlıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp pirinçler iyice yumuşayıp suyunu salana kadar, çekene kadar kaynatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, suyunu iyice çekti, pirinçler yumuşadı. Şimdi iki litre sütü üzerine dökeceğiz. Yalnız bu iki litre sütten iki üç kaşık nişasta için ayırmamız gerekiyor. Evet, sütten şimdi birkaç kaşık nişastanın üzerine, iki kaşık nişastanın üzerine döküyorum. Bu nişastayı sütte eritiyorum. Kalan sütü pirinçlerin üzerine boşaltıyoruz. Altını tekrar biraz açıp süt kaynayana kadar karıştırıyoruz. Ara ara karıştırıp dibinin tutmamasına özen gösterelim.
Bu arada süte bir tutam da tuz ekliyorum.
Ona fiske derler bizde Nesrin'cim.
Evet. Bir fiske, evet, haklısın.
Anam bir fiske der ona, evet.
<laughs>
Bir fiske. Şimdi Almanya'da daha değişik söylüyorlar demek ki.
Evet, sütümüz kaynamaya başladı. Şimdi altını biraz kısıp ara ara karıştırarak bir beş on dakika kaynatıyoruz. Evet, pirinçlerimiz iyice haşlandı. Şimdi iki paket vanilya şekerini ve iki bardak da toz şekerimizi ekliyoruz. Daha tatlı sevenler, e, şeker miktarını biraz artırabilir. Bir iki üç dakikada böyle kaynatıyoruz. En son nişastayı da ekliyoruz. Bir taşım daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Evet, sütlacımızın altını kapattık. Şimdi minik, e, güveç kaselerimize ikişer, üçer kepçe dolduruyoruz. Evet, sütlacımızı güveçleri paylaştırdıktan sonra fırın tepsisine dizdik. Bu verdiğimiz ölçülerden tam on iki kase sütlaç çıkıyor. Tepsiye dizdikten sonra tepsinin yarısına gelecek şekilde suyla dolduruyoruz. Ve önceden ısıtılmış iki yüz iki yüz elli derece fırında üzeri yanana kadar pişiriyoruz. Yani kızaracak, fazla yanmayacak. Evet, tepsiye suyu doldurduk. Yarısına gelecek şekilde. Şimdi fırına girmeye hazır. Sonucu birazdan sizinle paylaşırım.
Evet arkadaşlar, Nesrinciğim sütlaçları yaptı bitirdi. Gerçekten de eline koluna sağlık. Görüntüsü kadar tadının da o kadar lezzetli olduğunu tahmin ediyorum ama tadım işini bugün Furkan'a bırakıyorum. Çünkü sütlacı da çok seviyor. Önce bir tadına baksın. Ee, bir bak bakalım Furkancığım. Sütlacın bir tadına bak.
Evet, şöyle bakalım. Bu arada cidden kıvamı süper olmuş. Şimdiden gene eline koluna sağlık. Tadına bakalım şöyle bir.
Afiyet olsun.
Çok lezzetli olmuş cidden.
Afiyet şeker olsun.
Ellerine sağlık. Kesinlikle denemelisiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ve buradaki, buradan Türkiye'den giden, Almanya'daki yaşayan bütün vatandaşlarımızın hepsine selam olsun.